Kapanışta Ebru da demiş ki bizi olumsuz eleştiren, ailemizin bile karışmadığı işlerimize karışan, üslupsuz konuşan insanlara karşı nasıl cevap vermeliyiz? Lütfen konuşabilir misin abi? Aşık Sefai benim çok sevdiğim bir aşık. Hani halk aşığı, halk ozanı falan denir ya, halk aşığı. Aynı zamanda da benim çok dertleştiğim böyle Sefai Baba dediğim bir adam. Adam gibi de bir adam, sözlü sohbeti. Bir gün diyor çocuğum ve çocukken de diyor amcamın belinde silah var. Ben de silaha düşkünüm diyor. O zaman Karadeniz'in bir yerlerinde işte yaylaya mı çıkmışlar ne? Demek ki on iki on üçlü yaşlar. Böyle diyor hep içimde bir şey, o amcamın belindeki silahı kapıp havaya iki el ateş etmek diyor. Çocuğum ama müthiş bir iştiyak var buna karşı içimde. Ben de diyor dedemin, dedeme diyor Konak Ali derler. Konak Ali'nin torunu diye çağırırlar. Dede saygın olduğu zaman torunla adıyla çağrılırsınız. E, dedemin diyor oğlunun oğlu olduğum için ben, yani oğlunun ilk oğlu, ilk oğlunun ilk oğlu oğul balı derler Anadolu'da ona. Erkek evladından erkek evladının olması oğul balı. Ben diyor oğul balıyım diyor dedem için. Ve diyor biz dedem, amcam, ben işte çıktık yaylaya. Ben de ne asıl ettiysem diyor belinden diyor amcamın tabancayı nasıl aldıysam yaylada çat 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 havaya saydırmamla diyor. Amcamın diyor aynı suratla diyor aynı süratte enseme tokadı indirip beni yere yapıştırması bir oldu diyor. Sonra diyor dedem aynı hışımla amcama bir çaktı tokadı. Bak bu da senin gecenin hikayesi gibi oldu. Başkan aslında yazmışsındır gene ya. Bir çaktı diyor tokadı, amcamın nevri döndü. Höstülen dedi diyor. Bir, önce belindeki silaha sahip olacaksın. Ki çocuk alamayacak. Madem taşıyorsun, belindeki silaha sahip olacaksın, alınamayacak. İki, şunu da hayatta unutmayacaksın. Hikaye senin için burada başlıyor. Şunu da asla unutmayacaksın. Bir insanın aklına göre kusuruna bakılır. Tekrar ediyorum. Bir insanın aklına göre kusuruna bakılır. Yani bunu yapan bir çocuktu ve çocukça bir hareketti. Çocukça bir harekete ciddi bir adam tepkisi veremezsin. Nereye getirdik lafı sevgili Ebru'cuğum?
Çevremizdeki insanların, e bizim de şimdi hani diyorsun ki ailemizin bile karışmadığı işlerimize karışan, üslupsuz konuşan insanlara karşı nasıl cevap vermeliyiz? Bunu en çok kim yaşıyordur? Bizim gibi tanınan simalar, değil mi? Şimdi orada Periskop'ta şu an canlı yayındayız. Periskop'tan izleyenlerin içerisinde ben görmüyorum. Cever çatır çatır. Bizde pek olmaz ama abuk subuk tipler geliyordur. Twitter'da, Facebook'ta falan. E şimdi bunların aslında aynı şey değil mi? Üslup bilmez, konuşmaz. Evet. Demek ki neye bakacağız? İnsanın aklına göre kusuruna bakacağız. Yani bu benim yengem ya da teyzem ya da e, ne bileyim karşı komşu, alt neyse işte kimse o aileden olmayan ama haddini bilmeyen, üslupsuz olanlara karşı akla göre kusura bakacağız. Yani aklı yerinde olan bir adam zaten şunu söyler, seni eleştirirken der ki Ebru'cum güzel kızım ya da ablacım, evladım, neyse sana yaklaşımı, canım arkadaşım, şunu şöyle yapsan. Şimdi dost böyle uyarır, dost böyle söyler. Öbürü, evet öbürü o üslupsuzluğun içerisinde Hazreti Ali Keremallahu veç ne der mesela? Onun o ifadesi o kadar güzeldir ki İnsanların ortasında verilen öğüt, öğüt değil hakarettir der. Bak nasıl güzel bir ifade. İnsanların ortasında verilen öğüt, öğüt değil hakarettir. Kendi çocuğuna da olsa, kendi yeğenine de olsa, çevren ne olursa olsun onu küçük düşüren, onu hor ve hakir gösteren hiçbir şey ama hiçbir şey asla ve kat'a o, o öğüt değildir, doğru bir şey değildir. Birileri bunu yapıyorsa bu sizi çekemiyor olabilir. Sevgili Ebru'cum, konumunuzu çekemiyor olabilir. Sizden çok rahatsız olmuş olabilir. Kendi çocuğu senin gibi olmuyor olabilir. Bu yüzden bizim sorumlu olduğumuz, soyadımızı taşıdığımız bir ailemiz var. Biz ailemize karşı bağımlıyız, sorumluyuz. Eşimize karşı sorumluyuz. Anamıza, babamıza karşı. Geldiğimiz yere karşı, bulunduğumuz o neyse o bizim bağlarımız var ya, o bir çatımız var, aile çatımız falan. Onunla ilgili neyse biz ona göre davranırız. Biz bize yakışan şekliyle. Hani ne bileyim işte bir topçu, bir popçu, bir rapçi, rockçıyla işte Bedirhan Gökçe'nin duruşu bir olur mu mesela? Sen, sence olur mu? Olmaz. E, o şiir okuyan bir adam yani daha halk tipi olmalı. Öbürü halk tipi olmaya da bilir ya. Çünkü tavrı farklı, tarzı farklı.
Duruşu farklı. Ha, aynı zamanda halk tipi olabilir mi? Olur. Aliyülala olur. Çok güzel olur. Ama hani halkı anlama konusunu yakıştıracağın yazar, şair, edebiyat, efendim radyo programcısı, televizyon gazeteciyle e, öbürü bir olmaz. Şimdi burada da senin e, hayatınızda, hani bunu sadece Ebru'ya söylüyorum ama hani kızım sen anla, yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, her biriniz için söylüyorum bunu. Çünkü çevrede üslupsuz çok insan var. Şimdi her biriniz kendinize göre bir gazetecisiniz farkına varmadan. Nasıl söyleyeyim onu? Her birinizin bir Facebook sayfası var. Ya da bir Twitter hesabınız var. Ya da bir işte Instagram'ınız var. Siz çok iyi olduğuna inandığınız bir şeyi paylaşıyorsunuz kendi sayfanızda. Orası senin gazeten. Facebook sayfan senin gazeten. Senin yayın organın. Sen oradan yayın yapıyorsun. Sevdiğin bir şeyi paylaşıyorsun. Bakıyorsun ki oradan teyzenin kızı bir laf atmış. Şimdi bu lafı nasıl yorumlayalım diyorsun. Kaç kişi var ya Facebook'ta yeğenim bilmem ne dedi, eniştem bilmem ne dedi, dayım bilmem ne dedi, çizdim halamın oğlunu falan. Kaç kişi vardır yani? Bir, yazdığınız şeyi seslendirmek farklı bir şey. O, sen, o, o nasıl seslendirdi acaba yazarken? Sen nasıl seslendirdin okurken? O belki de şakayla yaptı. E o zaman gülücük koysaydı ya, gülücük koymayı unutmuş olabilir ya da başka bir şey anlatmış olabilir. Bakın, hayatımızda öyle ya da böyle bulunan insanlar var. Onların hani kahrını, nazını çekmek zorunda olduklarımız, bir de hiç kahrını, nazını çekmek zorunda olmadıklarımız var. Hayata sizi enerjisiyle bağlayan, size güzel şeyler söyleyen kim varsa çevrenizde, aklını, fikrini dikkate aldığınız, sözünü, sohbetini dikkate aldığınız kim varsa onları dikkate alın. Ha, hiç sevmediğiniz insanların eleştirilerini de bir nefsinize sorun. Ya bu böyle diyor ama ben acaba hani bizi eleştiren illa da bizim sinir olduğumuz birisi diye kötülüğümüze söylüyor da olmayabilir yani. Ve gerçekten belki de bizde o eksik haslet vardır, o kötü huy vardır da belki yanımızdaki, yöremizdeki söylemekten imtina ediyordur. Ya şimdi ben bunu söylersem üzülür, ben bunu söylersem çekinir gibi de düşünüyor olabilir. Her eleştiriyi kendi içerisinde bir parça biz dikkate alalım. Ama bu gece bizi uyutamayacak kadar, ha biz bu konularda biraz daha rahatız. Niye? Artık pişkin mi olmuşuz ne yani, o kadar çok abuk sabuk yazana da denk geliyorsun ki. E çok da dikkate almıyorsun ama siz çok alışık değilsiniz güzel sözün haricinde çirkin bir şeyin söylenmesine ya da eleştirilmeye siz çok alışık değilsiniz. Çünkü çevrenizdeki insanlar öyle değil ya. Bir anda teyzenin çocuğuyla konuşmuyorsun. Biz tanımıyoruz ki o kim. Şimdi Ebru bu mesajı yazmış, Türkiye'den mi yurt dışından, nereden olduğunu bile bilmiyorum. Ama e, burada Bizim bu konudaki pişmişliğimiz de sizin duygusallığınız bir olmaz. O yüzden siz hayatta kendinizi iyi tutan, diri tutan, o daha motive eden tarafına bakın. Eleştiren insanları da gönlünüzün ganiliğiyle bir dikkate alın bakalım. Ne demek istedi acaba? Baktın ki ya aslında doğru da söylüyor, yani ben olabilir gibi ise eğer, ona da dikkate al. Yani kötünün illa hecin televizyonlar var ya, televizyon haber kanallarına bakın. Birileri nasıl seveceğini şaşırıyor iktidarı, öbürü de nasıl yereceğini şaşırıyor. O zaman ne oluyor? Ne çok sürekli öveni dikkate alıyorsun, ne de sürekli yereni dikkate alıyorsun. Ne yapıyorsun? Ortadan. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Efendim biz gidiyoruz. Yarın gece nefes yeterse, söz yeterse, sohbet yeterse, dilimiz döndüğünce aynı saatte tekrar sizlerle beraber olacağız. Eğer sizler de burada olursanız biz gerçekten mutlu olacağız. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Birazdan sizlerin sahur e, muhabbetiniz de yavaş yavaş başlayacaktır. Birçok yerde başlamıştır da belki, her yerin saati çok birbirinden farklı. Dilerim dualarınızın arasında yer alırız. Güzel ülkemize, birliğimize, dirliğimize her zaman olduğu gibi ihtiyaç var. Dualarınızı unutmayın. Yarın gece görüşünceye kadar da kalın sevgiyle.